Gece bire yirmi var, kokpitten gelen son sesli mesaj gayet sakin, "İyi geceler Malezya üç yedi sıfır." Ve sadece, bakın sadece iki dakika sonra uçağın "ben buradayım" demesini sağlayan o transponder cihazı kapanıyor. Sinyal kesiliyor. Ve uçak sivil radarlardan sanki hiç var olmamış gibi silinip gidiyor.
Ve bu olay sadece teknik bir arıza, bir kayıp sinyal değil. O uçağın içinde tam iki yüz otuz dokuz can vardı. iki yüz yirmi yedi yolcu, on iki mürettebat. Her birinin bir ailesi, bir hikayesi, hayalleri vardı. Ve o andan itibaren hepsinin kaderi kocaman bir soru işaretine dönüştü.
İşin en ürkütücü, en akıl almaz tarafı da bu zaten. Hiçbir imdat çağrısı yok. Hiçbir Mayday anonsu, hiçbir panik belirtisi, hiçbir şey. Sadece mutlak bir sessizlik. Peki neden? Pilotların anons yapmaya vakti mi olmadı? Yoksa yapmak mı istemediler? İşte bütün gizem bu soruda düğümleniyor.
Şimdi çoğu kişi uçağın radardan kaybolduğu an düştüğünü sandı.